Merhaba, sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersinin ikinci ünitesi olan Milli Uyanış ünitesinin Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti konusunu anlatıyorum. Bu videoda Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı öncesinde yaptığı çalışmaları, neden Almanya'yı tercih ettiğini ya da Almanya'nın neden Osmanlı'yı yanında görmek istediğini anlatıyorum. Bu ve bunun gibi diğer konu anlatım içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve konumuza başlıyorum. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı'nın durumu iyi değildi. Devlet iyice zayıflamıştı. Bu zayıflamanın nedenlerinden bir tanesi özellikle bilim ve teknikte Avrupa'dan geri kalması, Avrupa'yı bu anlamda takip etmemesiydi. Aynı zamanda Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımından da yine Osmanlı olumsuz etkilendi. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu içerisindeki farklı milletler ihtilalin yaymış olduğu milliyetçilik akımından etkilenerek kendi bağımsız devletlerini kurmak için isyanlar çıkarmışlardı. Bir diğeri özellikle yine Avrupalı devletlere verilen ekonomik ayrıcalıklar olan kapitülasyonların etkisi de yine Osmanlı'nın zayıflamasının diğer bir nedeniydi. Diğeri de Osmanlı'nın dış borçlarını denetleyen Duyun-u Umumiye Kurumu. Osmanlı Avrupalı devletlerden borç para aldı fakat bunları iyi değerlendiremediği için alacaklı olan devletler Osmanlı ülkesinde Duyun-u Umumiye adında bir banka kurdular ve Osmanlı'nın ekonomisine hakim oldular. Bu da Osmanlı'nın zayıflamasının diğer bir nedeniydi. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı başlamadan bin dokuz yüz on bir ve on ikili yıllarda hem Trablusgarp'ı hem de Balkan Savaşları'nı kaybetmişti. Bu da yine Osmanlı'nın özellikle askeri alanda zayıf olduğunun bir göstergesiydi. Tabi Osmanlı devletin devamı için birçok yenilik yaptı. Örneğin yapılan yeniliklerden bir tanesi bin sekiz yüz otuz dokuz yılında çıkarılan Tanzimat Fermanı'dır. Padişah Sultan Abdülmecit bu fermanla Osmanlı ülkesinde yaşayan herkesi din, dil, ırk ayrımı yapmadan Osmanlı vatandaşı olarak kabul etmiştir. Yine Osmanlı bu fermanla hukuk devleti olma yolunda önemli bir adım atmıştır. Fakat bu ferman da isyanları durdurmayınca bu sefer sırf isyan edenler için, yani azınlıklar için bir ferman çıkartıldı. Bunun da ismi Islahat Fermanı'ydı. Hatta bu fermanla ülkedeki gayrimüslim halk Müslümanlardan daha ayrıcalıklı hale gelmiştir. Fakat bu da yine isyanları durdurmayınca ve ülkenin dağılması devam edince bu sefer de Yönetim sistemini değiştirdiler ve birinci meşrutiyeti ilan ettiler. Yani padişah kendi yetkilerini sınırladı. Kendisinin yanında bir de halkın seçtiği vekillerden oluşan meclis açıldı ilk defa Osmanlı'da. Hatta bunun ikincisi de vardır. İkinci Meşrutiyet bin dokuz yüz sekiz yılında yine din, dil, ırk ayrımı olmadan gayrimüslimler de devlet yönetimine meşrutiyette katılabilmiştir. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı yöneticileri bir yandan ülke güvenliğini sağlamaya yönelik tedbirler alırken diğer yandan da devletin takip edeceği savaş politikasını belirlemeye çalışıyorlardı. Peki Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti neler yaptı? Bunlardan ilki Osmanlı tarafsızlığını ilan etti. Sonra boğazları ulaşıma kapattı. Ülke genelinde seferberlik ilan etti ve kapitülasyonları tek taraflı kaldırdığını duyurdu. Peki bunlarla ilgili şöyle sorular olabilir. Bu verilenlerden hangisi başkentin güvenliğini sağlamaya yöneliktir? Evet, Osmanlı Dünya Savaşı başladığında başkentin güvenliğini sağlamak için boğazları ulaşıma kapatmıştır. Peki yine bunlardan hangisi ekonomik baskılardan kurtulmak içindir? Evet, Osmanlı Dünya Savaşı başladığında ekonomik baskılardan kurtulmak için kapitülasyonları tek taraflı kaldırdığını duyurmuştu. Peki yine bunlardan hangisi Osmanlı Devleti'nin savaşa girmek istemediğinin göstergesidir? Bu da tarafsızlığını ilan etmesi, Osmanlı'nın savaşa girmek istemediğini gösteriyor. Ne kadar tarafsızlığını ilan etse de yönetimde bulunan İttihat ve Terakki hükümetinin önde gelen isimlerinden olan Enver Paşa ve arkadaşları bu savaşa katılmayı düşünüyorlar. Hatta Osmanlı Devleti'nin savaşın dışında kalmasının mümkün olmayacağına inanıyorlar. Peki o zaman Osmanlı'nın Almanya'yı tercih nedenleri neydi? Bunlardan bir tanesi demin de söylediğim gibi İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı'yı yanında istememesi. Diğeri siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemesi. Yani Osmanlı tek başına kalmak istemiyor. Bir savaş çıkacak. Bu savaş Osmanlı'yı etkileyecek. Bunun için siyasi yalnızlıktan kurtulmak için bir devletin yanında yer almak istiyor. bin sekiz yüz yirmi dokuzdan bin dokuz yüz on dört yılına kadarki gelişmeler verilmiş. Bakın Yunanistan Edirne Antlaşması ile bağımsız olmuş Osmanlı toprağıydı. Yine Osmanlı toprağı olan Cezayir'i Fransa işgal etmiş.
Romanya, Sırbistan, Bulgaristan buralara özerklik yani yarı bağımsızlık verilmiş. İngiltere yine Osmanlı toprağı olan Mısır'ı almış. Bulgaristan bağımsız olmuş. Bosna Hersek Avusturya egemenliğine girmiş. İtalya Trablusgarp'ı almış. Yani buna baktığımız zaman Osmanlı neden savaşa girmek istiyor? Son asırda kaybettiği toprakları geri almak için. Özellikle de Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nda kaybettiği toprakları geri almak için bu savaşa Almanya'nın yanında girmek istemiş. Bir de Rusya ile ilgili bir durum var. Rusya'nın Panslavizm politikasından dolayı da yine Osmanlı Almanya'yı tercih etmek zorunda kaldı. Panslavizm bu Çarlık Rusya'nın Balkanlardaki milletleri bir çatı altında toplayıp Osmanlı'nın İstanbul ve Çanakkale boğazlarını ele geçirip sıcak denizlere inme politikasıdır. İşte bundan dolayı Osmanlı Almanya'yı tercih etmek zorunda kalmış. Bir de Osmanlı yöneticileri ile ilgili bir durum var. Bu Osmanlı yöneticileri yani İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin üyeleri, başında Enver Paşa var. Bunlar Alman hayranıydı. Yani bu savaşı Almanya'nın kazanacağını düşünüyorlardı. Bundan dolayı da Osmanlı yine Almanya'yı tercih etmiştir. O zaman Almanya niye Osmanlı'yı tercih etti? Bunun nedenlerinden biri Almanya'nın savaş yükünü hafifletmek istemesidir. Çünkü yeni cepheler açılacak ve bu cephelere Alman askerleri değil de Osmanlı askerleri gidecek ve onlar mücadele edecek. Böylece Almanya'nın savaş yükü hafiflemiş olacak. Aynı zamanda Almanya Osmanlı'nın jeopolitik konumundan yararlanmak istiyor. Yani Osmanlı'nın denizlerinden, boğazlarından, önemli su yollarından ve karayollarından yararlanmak istiyor. Bundan dolayı da Almanya Osmanlı yanında istiyor. Yine İngiltere'nin sömürge yollarını kesmek için de Almanya yine Osmanlı'yı tercih etmiştir. Çünkü İngiltere'nin sömürgelerine giden yollar Osmanlı ülkesinden geçiyor. Bunun için de Almanya yine Osmanlı'yı tercih etmiştir. Bir de Osmanlı halifesinin dini gücünden yararlanmak için Almanya Osmanlı'yı tercih ediyor. Yani şöyle, şimdi şu görmüş olduğunuz Fas, Cezayir ve Tunus, buradaki insanlar Müslüman ve bunlar Fransız sömürgesi altında. Bir de bakın şurada Mısır var. Burada da yine Müslümanlar var ve burası da İngilizlerin sömürgesi altında. Almanya Osmanlı halifesine şunu söyleyebilir. Ey halife, bir cihat ilan et ve sömürgelerdeki Müslümanları bu itilaf devletlerine karşı kışkırt diyebilir. İşte Almanya'nın amacı buydu. Yani Osmanlı halifesinin dini gücünden yararlanmaktı. Yani sömürgelerdeki Müslümanları itilaflara karşı kışkırtmak istiyor. Şimdi de Osmanlı'nın nasıl savaşa girdiğine bakalım.
İki tane Alman donanması, isimleri de Goeben ve Breslau. Bunlar gizli bir şekilde İngiltere'nin önünden kaçarak Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçip Akdeniz'den Ege'ye kadar geldiler. Tabi bunlar Ege'ye gelince bu Goeben ve Breslau gemilerinin isimleri değiştirildi. Yavuz ve Midilli oldu. Hatta bayrakları da yine Alman bayrakları vardı. Alman bayrakları indirildi. Yerine Osmanlı bayrakları takıldı. Yani gemiler Osmanlı görünümlü Alman gemileri. Tabi böyle olunca bu iki tane donanma Ege'de bulununca İtilaf devletlerinden bir tepki geldi. Yani bu donanmaların burada ne işi var diye. Osmanlı da şöyle bir karşılık verdi. Bu donanmaları biz Almanya'dan aldık. Çünkü Almanya'nın bize borcu vardı. O borcuna karşılık olarak biz bu donanmaları Almanlardan aldık. Fakat ileriki bir zamanda bu Osmanlı görünümlü, Türk görünümlü Alman donanma gemileri Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'in kuzeyinde Rus limanlarını bombaladılar. Bunun üzerinde de Rusya Osmanlı'ya savaş açtı ve bu şekilde Osmanlı savaşa girmiş oldu. Evet arkadaşlar, böylece Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti konusunu bitirdik. Konuları unutmamak için düzenli tekrarlar yapmalı ve testler çözmelisiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz.